Cümleten selam aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben şimdi yemek hazırlıyorum. Çocuklarım gelecek. Çorba yapacağım. Burada tavuk haşladım. Tavuğu pişiriyordum zaten. Video çekmeyecektim. Çocuklar gelecek olunca hadi dedim video da çekeyim. Sade tavuk yapacaktım önce. Diğerlerini de yapacak olunca hadi dedim videoda olsun. Şimdi tenceremi ocağa aldım arkadaşlar. Çorba pişireceğim. Şöyle biraz tereyağımı alayım tencereme. Çok koymadım. Tavuğun suyuyla yapacağım çorbayı. Tavuğun suyu da yağlı. Burada her zamanki gibi yazdan hazırladığımız domates sosumuz var. Onu da ilave edeyim tencereme arkadaşlar. Burada yeterli olacak kadar arpa şehriyem var. Arpa şehriye çorbası yapacağım, tavuk sulu. Ocağımı da biraz açayım. Tavuğun suyuyla çorba yapacağım, pilav yapacağım. Bugün çocuklarla beraber yeriz. Şimdi çorbam sosu şöyle kavrulsun biraz. Ben de bu sırada pirincimi yıkayayım. Pilavlık pirincimi yıkayayım, ıslayayım. Pirincimi yıkadım, buraya ısladım. O biraz kabarsın. Pirincim ıslansın biraz. Ben şimdi domates sosunu kavurdum böyle tereyağından. Çorba yapacağım. Şehriyeleri koydum. Arpa şehriyesini domates sosunun içine koydum. O da şöyle bir kavrulsun. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Tavuk düdüklüde haşlandı. O pişti. Şimdi tavuğun suyundan çorbaya ekleyelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yeterli olacak kadar tavuğun suyundan çorbamıza koyalım kepçeyle arkadaşlar. Çocukların da nasibi varmış. Kendimiz yiyelim diye tavuk haşlıyordum. Çocuklar telefon edince çorbayla pilav yapalım dedik. Şöyle az gelirse sonra tekrar eklerim. Çorbamızı koyduk. Pişsin. Çorbamızın tuzunu koyalım. Şimdi çorbamız tamam. Onu biraz altını kasayım. Kısık ateşte pişsin çorbamız. Tavuğun kalan suyunu da pilava eklerim. Ondan da pilav yaparım. Şimdi ben başka ne yapacağım arkadaşlar? Revani yapıyorum. Revani tatlısı yapayım dedim. Acele hemen onu çırptım. Fırına koydum. Çırparken de çekmedim. Unuttum çekmeyi arkadaşlar. Bir dahaki defa inşallah bir daha yaparım sonra. Onu çekerim. Şimdi tatlımın keki fırında pişiyor. Şerbetini de kaynattım. Onu da soğusun diye buraya altına su koydum. Şerbetinin soğuk olması lazım. Şerbetimiz burada soğurken biz diğer yemeklerimizi hazırlayalım. Kekimiz de orada pişiyor. Tatlımızın keki. Şimdi pilavımın yapımına geçeceğim. Çorbam pişiyor burada. Pilavımı yapayım. Pilavımı yapmak için tencereme biraz sıvı yağ ısınsın. Burada pirinçlerimi yıkamıştım. O da suyu süzüldü. Biraz arpa şehriyesi. Arpa şehriye kavurayım içine biraz.
Tatlımın şerbeti de soğudu güzelce. Tatlım da fırında pişiyor. Gelinim gelecek. Gelinim geldi daha doğrusu. Çocuğu uyuttu. İşi varmış, bir yere gitti. Çocuk içeride uyuyor, Ali torunum. Küçük kız torunum bir senemin de kursu varmış, ona gitti. Kızım da geliyor yolda öbür torunlarla beraber. Küçük kızım geliyor. Büyük kızım, ondan bir ses yok bakalım. Bugün küçük kızımla gelinim burada olacak. Yani daha gelmediler. Pilavıma biraz da tereyağı ekledim. Şehriyem de kızarıyor yavaş yavaş. Tereyağımı dolaba kaldırayım erimesin. Çorbam da bu arada hemen hemen pişti oldu. Ben ölçüyle yapmıyorum pilavımı, çorbamı. Ölçüsüz göz kararı yapıyorum.
Ocağın altını da kapatmışım. Dalgınlıkla. Çorbamın suyu az gelecek. Biraz ona su eklemem lazım. Bunu da şöyle koyalım. Vallahi arkadaşlar, ocağı kapatmışım. Bu neden kızarmıyor diye bekliyorum. Yani ne zaman kapattıysam yine de kızardı. Şehriyelerimiz kızardı. Şimdi pirincini ekleyeyim. Pirincimiz de kavrulsun bu şekil. Tuzunu da ekleyelim unutmadan. Bugün kolay yemeğe kaçtık. Sarma, dolma yok. Pilav, çorba. Tavukları da tereyağında kızartacağım. Tavuğu parçalayıp tereyağında kızartayım diyorum. Burada o da biraz daha kavrulsun. Tavuğumuz, şey, pirincimiz. Pilavımızın pirinci biraz daha kavrulsun arkadaşlar, şu şekil. Şöyle gördüğünüz gibi. Onu da güzelce kavuralım. Çocuklar seviyor pilavı. Bismillahirrahmanirrahim.
Dediğim gibi ölçü yok. Göz kararı. Şöyle bunu da kattık. Altını kasayım. Kısık ateşte pilavımız da pişsin. Çorbamız da hemen hemen pişti. Tatlımız ne alemde? Tatlımız da pişiyor. Şerbetimiz soğudu. Burada marulum var. Marulum var. Bunu da yıkacağım. Yıkamadım daha. Biraz da salata yapacağım arkadaşlar. Şimdi kamerayı bir kapatalım.
Tamam. Hadi Metin yanına
Tavuğu bu şekil parçaladım. Şimdi bunu tereyağında kızartacağım. Burada pilavım oldu. Çorbam oldu. Tatlım hazır. Revani tatlım hazır. Şimdi tavuğumuzu kızartalım.
Al. Sen de at.
Tavamıza bir miktar tereyağı alıyoruz. Tereyağında parçalamış olduğumuz tavuğu kızartacağız. Tereyağıyla pişen yemekler güzel oluyor.
Çok da kızartmayacağım. Hafif kızartacağım. Pilavın üstüne herkese paylaştıracağım tavuğu. Bu arada mis gibi tereyağı koktu. Kızartmış olduğum tavukları bunun içine tencereme alacağım. Tekrar tereyağı koyup kalan tavuklarımı içine koyayım. Onlar da kızarsın.